Neptün sekizinci evde. Neptün sekizinci evde ortak kaynaklar, miras, sigorta e, ya da vergilerle ilgili alışılmadık ve gizli söz, koşullar söz konusu olabiliyor. Eşinin veya ortağın kaynakları ve parasıyla ilgili belirsizlikler kişiyi etkileyecektir. Yani kişinin eşi ya çok zengin ya da çok fakir olacaktır, haberiniz olsun. Ya da çok zenginken fakirleşebilir, fakirken çok zengin olabilir. Burada bayağı büyük bir belirsizlik söz konusu. Vergi ve muhafeze, muhasebe defterleri düzenlerken dikkatli olması gerekiyor özellikle. Ve e, çalışanlara dikkat etmesinde fayda olacaktır. E, finansal konularda ilgili ger- olarak da gerçekçi olmadığını gör- görebiliriz. E, eşinin ortağı, eşin ya da ortağın parası ya da mirasla ilgili belirsizlikler yaşanabiliyor. E, bu konularla alakalı süreçler, ilgili sonuçlar, kalan olaylar e, olabilir, e, yaratılabilir. Gizli duygusal eğilimleri kolaylıkla anlayabilme kapasitesine sahiptir. Psişik ve ruhsal anlamda büyük merakları vardır ve psiş, e, spiritüelizm, işte metafizik gibi olaylara çokça kafa yorarlar. Doğaüstü olaylar bu kişileri çok etkilerler. Günlük hayatlarında bile görünmeyen güçleri etkisini fark ederler. Ve işte e, genel itibariyle duru görüleri oldukça açıktır. E, bazen kendileri çok tuhaf bir ruh halinde hissederler ve bunu yakınlarıyla ta- bile tam olarak paylaşmayabilirler. Bazen e, istemsizce astral seyahatlere geçiş yapabilirler ve astral seyahatler yapabilirler. E, kendilerine bile bu konuyu dile getirmek istemezler diyebilirim. Korkuları günlük yaşamın işleyişliğine bile aksamasına neden olabilir. Korkularına dikkat etmeleri gerekiyor. Korkular ve kaygılar onun en büyük düşmanlarından bir tanesidir. Ve travma kendilerini bırakmamaları gerekiyor. Daima bu konularda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Ee, onun dışında fantazileri bazen kendileri bile korkutacak bu dereceye gelebiliyor. Çok fantazik bir yapıya sahip olabiliyorlar. Ölüm ve öte, ölüm ötesiyle ilgili ol, ilgili olduğu için sekizinci ev, e, bu kişi mantıksız ve kişinin üstesinden gelemediği bir ölüm korkusu olabileceğini de gösterebiliyor. Bu da anksiyeteye yol açabiliyor. Olumsuz durumlardan kendini kurtarmak için bu alanla ilgili konuları kabullenip kendisini bırakması gerekebiliyor. Cinsel paylaşımlar konusunda gerçekte, gerçeklikten uzak, farklı bir fantezide, fantezi dünyasında yaşıyor olabiliyorlar. Ee, biraz daha böyle B D S M'e falan kayanlardan olabiliyorlar.
Neptün'ün bulunduğu burç ve açılara göre ya cinsellikten kaçıp cinsel ilişkiden kendilerini soyutlarlar, bir bakir şey rahibe, rahip konumları olabilirler. Veyahut da çok fazla cinsel deneyim yaşayıp farklı cinsel deneyimler üzerinde kendilerini bulabiliyorlar. Kendilerine başkalarıyla başkalarıyla girdikleri fiziksel deneyimler sayesinde bu deneyimler, deneyimleri hiçbir şekilde yaşamayarak da bulabilirler. Yani ya da bu yaşayabilirler ya da yaşamayabilirler yani. Ruhsal bütünlüğe ulaştırmak onlar için cinsellikle mümkün olabiliyor diyebilirim sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın ve mutlu kalın.